Hekimoğlu Ali Paşa çok zengin bir zattır aynı zamanda. Aşık-ı Rasul bir zattır. Aynı zamanda devlet idarecisidir. Vezir-i Azamlık da yapmıştır. Bir gün Hekimoğlu Ali Paşa'nın konağına bir fukara geliyor. İlle Paşa'yı göreceğim, ille Paşa'yı göreceğim. Biraz vazifeliler mani olmaya çalışsalar da ısrar üzerine bir şey diyemiyorlar. Nihayet Paşa kabul ediyor huzuruna. Merhaba, hoş geldin, hayırdır inşallah. Paşa Hazretleri diyor, Resulullah Efendimiz Hazretleri bana 50 altın vermenizi emretti. Benim ihtiyacım var. Git Hekimoğlu Ali Paşa'dan iste dedi. 50 altın. Hekimoğlu Ali Paşa gülümsüyor. İyi kardeşim de diyor, bunu sana Resulullah söyledi de niye bana söylemedi diyor. Yani yalan söylüyorsun. Ha diyor Paşa Hazretleri, ben de Resulullah Efendimiz Hazretlerine bunu rüyada arz ettim. Ya Paşa bana inanmaz ya Resulallah. Yani olmaz mı iş? Dedim. Bana buyurdular ki Ali Paşa'ya söyle. O salı akşamları yatmadan önce benim için Sure-i Mülk okur ve 11 salavat-ı şerif okurdu. Geçen salı okumadı. Oradan anlar demiş. Ne demek bana? Hekimoğlu Ali Paşa bir düşünmüş. Ya geçen salı padişahla toplantı vardı. Şöyle oldu, böyle gitti. Aklımdan çıktı. Ben Sure-i Mülk'ü okumadan yattım. Salavatları okumadan yattım. Doğru söylüyorsun. Ne dedi Resulullah? Resulullah buyurdu ki Hekimoğlu Ali Paşa'ya selam söyle, bana 50 altın versin. Oh. Gevşiyor. Ali Paşa, oh. Ne dedi, ne dedi? Allah Allah. Resulullah buyurdu ki Hekimoğlu Ali Paşa'ya selam söyle, bana 50 altın versin buyurdu. Oh. Ne buyurdu, ne buyurdu? Aa, ya söyle be. Resulullah Hekimoğlu Ali Paşa'ya selam söyle dedi. Bana 50 altın ver dedi. Bir daha söyle. Söyle. Hekimoğlu Ali Paşa böyle yapıyor. Her selamına 50 altın diyor. Her selamına. Resulullah böyle sevinir.
İsmi şerifinin sonuna sallallahu aleyhi ve sellem tekerlemesini eklemek, ne dediğimi biliyorum. Sen salavat-ı şerifeye tekerleme dedin demeyin. Ne dediğimi biliyorum ben. Sadece dilde kalan bir salavattır. Biz beden olarak dilden ibaret miyiz? Elimiz Resulullah gibi yetim başı okşuyor mu? Sevdiklerini seviyor mu? Validelerimize yardım ediyor mu? Erkek kısmısı. Hazreti Ayşe buyuruyorlar ki Resulullah bizden, yani ezvacı mutahhara validelerimiz efendilerimizden hiçbir şey istemezdi. Su getir, yemek getir, ortalık su. Yemek yiyelim mi? Sofrayı kuralım mı? Birer şerbet içelim mi? Azıcık hurma yiyelim mi? Hep sual sorardı. Hiçbir şey istemezdi diyor. Şimdi bizim erkek bağırıyor. Su! Bu ama ağzında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İşte dilde kalıyor, dilde kalıyor. Onun için tekerleme. Ne zaman ki zevce-i muhtereminden yemek üstüne benim kahvem nerede diyeceğine, hanımcığım birer kahve içelim mi diye sormasını öğrenir, salavatı o zaman okur. Ne zaman ki sofrayı toplarken, Hazreti Sevde yaşlı biliyorsunuz. Hazreti Hatice ahireti teşrif ettikten sonra evde 5 tane çocuk var. 4 kız bir oğlan var. Kim bakacak onlara? Ona rağmen Efendimiz bir müddet bekar kaldı. Sonra yine 5 çocuk annesi ve kendinden 5 yaş büyük Hazreti Sevde ile evlendi. Çocuk baktırmak için. Utanmadan bazı zamanımızın zıp çıktıları diyorlar ya, çok evlendi diye. Sen ne anlarsın Resulullah Efendimizin niye çok evlendiğini? Çok meraklı olsaydı genç yaşında istediğini alırdı. Bir tek Hazreti Ayşe ile bir tek Hazreti Mariye var. Gerisi hep dul. Hele bir tanesi ta Habeşistan'da. Ümmü Habibe ile nasıl evlendi Efendimiz? Biri Habeşistan'da, biri Medine'de. Evlensen olacak, evlenmesen olacak. Maksat onu teselli etmek. Maksat Ebu Süfyan'ın kızını teselli etmek. Hazreti Ömer'in dul kızını teselli etmek. Hayber Kalesi'nin kumandanının kızını almak. Cevriye validemiz hangi kabileden diye? Gelmedi aklıma şimdi.
Beni Mustalik. Beni Mustalik kabilesinin reisinin kızını almak. Yani kabileleri, kaleleri akrabalık bağlantısı ile fethetmek, İslam'a ısındırmak. Şimdi laf aramızda erkek arkadaşlar. Lan biz bir tanesinin dırdırına tahammül edemiyoruz. Dokuzunun birden dırdırına tahammül etmek için erkek olmak lazım. Açık yani. Herkes başka şey zannediyor. Kolay mı be? Efendimiz böyle latife de yapardı. Tanımıyoruz. Bizim çocukluğumuzda Bursa'da Kurban Bayramı arifesinden veya arifesinden bir gün önce mutlaka kuzu alınırdı. Koyun değil, kuzu. Koyun çünkü bahçedeki koyun kurban edilecek bir gün iki gün sonra evde kuzusuz kalınmasın diye. Çocuklar yine kuzuyla hem teselli olsunlar hem de hayvan bakmayı öğrensinler. Ha şimdi de hayvan bakanlar var, köpek bakanlar var biliyorsunuz. İnsana bakmasını bilmedikleri için köpek bakıyorlar. Çünkü köpek büyüdüğü zaman o insana itiraz etmez. Yemini verirsin kuyruk sallar. Höt dersin oturur. Ama bir insan yavrusu büyütürsen yarın öbür gün itiraz edebilir. Saygısızlık yapabilir. Senin görüşüne ve emrine muhalif davranabilir. Onun için insan besleme, köpek besle. Bunun da adına hayvan sevgisi de. Olur ben de yedim. Külahıma anlat. İnsanı sevmesini bilmiyor ki. Adına da ters taraftan dönüp efendim hayvan sevmesini bilmeyen insan sevmez diyor. Ulan sokakta bir sürü tinerci çocuk var. Yetim öksüz yavrular var. Bir insan yavrusu alıp yetiştirsene. Ben niye lanet bir şey arz edeyim? O mankıbeden sonra. Bir ara bu tinerci çocuklarla meşgul olmak için 20 sene falan var. Bir işte valiler, maliler bir takım teşkilatlar, Türkiye çapında bir şeyler yapıldı filan. İstanbul'da da 3 tane tinerci çocuk bana düştü. Bunların bir tanesini tekstil meslek okuluna, ortaokula, Topkapı'da yazdırdım. Mangırını filan da ben vereceğim, o bir şey değil. Yatılı mektep zaten. Kayıt kuyut yapıldı. Müdür beyin odasında oturuyoruz. Müdür çocuğu çağırttırdı.
Hadi bakalım dedi, öp amcanın elini dedi. Halbuki abi dese daha doğru olacaktı. Amca dedi, olsun. Öp amcanın elini dedi, artık dedi şey yapacaksın. Çocukcağız elimi öptü. Ben de ona sarıldım. Bana öyle bir sarıldı ki. Ve ne dedi biliyor musunuz? Amca bana bu yaşa kadar kimse sarılmadı dedi. Şimdi o çocuk tekstil mühendisi. Denizli Tekstil Fakültesini bitirdi. Denizli Üniversitesi'nde. Şimdi tekstil mühendisi o çocuk. Bana ara sıra soruyor. İdi. Şimdi artık bıktı, sormuyor. Size borcumu nasıl ödeyeceğim? Sarılmayanlara sarılarak öde. Bana sarılma. Bana sarılanlar var elhamdülillah. Benim çok, çok geniş bir ailem var. 6000 kişi kadar. Kendisine hiç sarılınmayanlara sarılarak bana olan borcunu öde. Sevgiden haberi olmayan bir toplumuz. Neyse, kuzu adet böyleydi. Arife günü kuzu olur, sonra bir sene o beslenir. Onun kesim zamanı gelirken bir kuzu daha alınır. Fakir böyle büyüdüm dedemin evinde. Tabii Arap toplumunda da deve yavrusu adeti var. Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin tutturmuşlar. Baba bize deve yavrusu al. Hazreti Ali böyle yapmış. Para yok. Evlendiği zaman bile iki tane kalkanının birini sat emrini alıp o kalkanı satıp bal alıp bal şerbeti ile düğüne gelenlere ikram eden fakir bir zat. Para bakımından fakir. Para yok demiş oğlum, nereden alacağız? Çocuklar da adettir. Babalarından istedikleri olmadı mı dedelerine giderler. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin de tabii çocuk. Peki baba sen almazsan biz de dedemize gideriz. Pıtır pıtır zaten arada bir perde var olup olacağı ev dediğin. Resulullah Efendimiz. Dede buyurun yavrum bize deve yavrusu al. Ha. Çocuklar ister misiniz ben size deve olayım öyle oynayalım. Koca Resulullah dört ayak vaziyetinde, boynunda Hüseyin, belinde Hasan devecilik oynuyor. Ve sonra elhamdülillah batıda bu az ama doğuda çok gördüm. Ben çocuğu beşiğinde severim. İyi halt edersin. O çocuk sevgiyi kimden öğrenecek? Sevilmezse sevmeyi nasıl öğretecek?
Anladınız mı Resulullah Efendimiz'i tanımıyoruz deyişindeki hikmeti? Yavrunu dizinde sevmen, bağrında sevmen sünnet-i seniyyedir be her şeyden önce. Sen sünneti sadece namaza niye hapsediyorsun? Abdeste, oruca, hacca, tavafa niye hapsediyorsun? Bedir'e giderlerken Hazreti Zeynep binti Resulillah Efendimiz fena halde rahatsızdı. Yatalak rahatsız. Resulullah Efendimiz ziyaret etti, alnını okşadı, saçlarını sevdi, şifalar dilerim dedi, Bedir'e gitti. Muharebeden, Ramazan malum, oruçlular hepsi. Bedir'den dönüldü, evde herkesin bir karış suratı asık, beğenilmeyen şeyleri dillendirmemek de sünnet-i seniyyedir. Mesela 3 günden sonra başsağlığı dilemek sünnet-i seniyyeye aykırıdır. Acı tazelenmez, ateş eşelenmez. 3 gün başın sağ olsun denir. 4. gün denmez. Herif bir hafta sonra geliyor. Başın sağ olsun. Nasıl vefat etti? Ananı mukadder. Sana ne? Menzili mübarek olsun. Allah size sabır versin. Bile 3 gün sonra denmez. Sünnete aykırı. Bakın sünnetler nerelerde? Sosyal hayatta sünnet olmazsa ibadet bizi kurtarmaz. Anlatayım, buna da geleyim. Hani bitiriyordum ben sözde lafı. Fatıma nerede diye sordu Efendimiz. Görevlilerden birisi, ya Resulallah Cennetül Baki'ye gitti dediler. Efendimiz peki dedi. Hane-i Saadet'ten çıktı, Cennetül Baki'ye gitti. Hazreti Fatıma sırtı kapıya doğru, kabristanın kapısına doğru dönük bir taşın üzerine ilişmiş ağlıyor. Ablası Zeynep binti Resulullah'ın kabri başında. Efendimiz gayet sessiz bir şekilde yanaştı. Dizini uzattı. Fatma'sını dizine aldı. Taşa oturma kızım dedi. Sonra kendi örtüsünün ucuyla Fatmacığının gözyaşlarını sildi. Allah ebedi ayrılık vermesin. Müminler cennette beraberdir. Ne yapalım? Dünyada ayrılık vardır kızım dedi. Bu teselliyle Hazreti Fatma'nın gözyaşları dindi. O babasının koluna, babası onun koluna girip hane-i saadete avdet ettiler. 13 yaşından sonra kız çocuğu öpülmez diyen hıyarlar tanıdım ben. İskele babaları tanıdım. Hristiyan, pardon, Musevi adetidir. 13 yaşından sonra kız çocuğu öpülmez.
Benim halam 24 yaşındaydı dedem öldüğü zaman. Evli barklı hanımdı. Pardon, 34 yaşındaydı. 34 yaşında kızını benim dedem öperdi. Ve dedem müderristi benim. Ama nakil müderris değil. Ahmet'in kitabında böyle yazıyor, Mehmet'in kitabında böyle yazıyor. Bunu Hasan'a Hüseyin'e anlat. Bu müderrislik değildir. Okuduğunu hazmedeceksin. Zamanın icabına göre, kişinin anlayış seviyesine göre anlatıp onu Resulullah'a celbedeceksin. Resulullah'a celbettin mi zaten Allah'a celbedilmiştir. Bitti o kadar. Biz Resulullah Efendimiz'e böyle anma günleri değil, ömrümüzü onu anlamaya tahsis etmeliyiz. Ve bunun için de Allah-u Zülcelal yar ve yardımcımız olsun Habibi Edibi'nin hürmetine. Afiyette olun, afiyette kalın. Allah Resulullah'sız hayat yaşatmasın.
Hocamıza bu önemli nasihatlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kendilerinden Allah razı olsun. Hocamıza bu gecenin anısına birkaç hediye vermek istiyoruz. Hediyelerimizi derneğimiz adına Naci Köseoğlu Beyefendi, İnegöl Belediye Başkanı adına Başkan Yardımcısı Turgay Yel Beyefendi, Sedef Pastanelerin hediyesinde Ahmet Can Beyefendi sunacaklar. Hocamız çıkışta kitaplarını imzalayacak, sizinle biraz hasbihal edecek. Çıkışta inşallah hocamızla tekrar beraber olursunuz. Hepinizden programımıza katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim daha nice güzel günlerde beraber olmayı hepimize nasip etsin.
Çok saygıdeğer hocam, ben önce kendi adıma, daha sonra da şu anda İnegöl dışında olan Belediye Başkanımız Sayın Alnur Aktaş Bey'in adına ilçemize hoş geldiniz der, şeref verdiniz, sağ olun, var olun. Ayrıca siz kıymetli hemşerilerimizi de saygıyla selamlıyorum.
Çok kıymetli hocam, sizleri bizlerle buluşturan Aile Hayatını İyileştirme Dernek Başkanı, Dernek Başkanımız Sayın Naci Bey'e, yönetim kurulu üyesine, emeği geçen kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Bize yaşattığınız bu gecenin anısına Belediye Başkanımız Sayın Alın Aktar Bey'in şu plaketini size takdim etmek istiyorum. Kabul buyurursanız memnun olurum. Teşekkür ederim, sağ olun.
Derneğimiz adına Naci Köseoğlu Beyefendi plaketimizi sunacak inşallah.
Dua edersiniz inşallah. Allah gani gani razı olsun. Hakkınızı helal edin. Sağ olun. Hocam şöyle.